Geçmişten günümüze AK Partili belediyelerimiz Ramazan hazırlıklarını çok kurumsal anlamda devam ettiriyorlar. Zaten yıllardır süren belediyecilik anlayışımız içerisinde sosyal belediyecilik çok önemli bir yer tutuyor. Gerek pandemi dönemindeki vefa gruplar içerisinde yer aldığımızda milletin ihtiyacı olan ne varsa onları temin etmek bakımından, gerekse her Ramazan'da insanların Ramazan'ın manevi ikliminden daha fazla istifade edebilmesi için ihtiyaç duydukları gıda malzemelerini temin edip ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya da gayret ediyorlar. Bunun tabii biraz biçimi günümüzde değişti. Eskiden daha çok benim de belediye başkanı olduğum yıllarda yaptığımız şey, temel ihtiyaç maddeleri neyse bunu kamyonlarla satın alırdık, bir depoda tutardık, sonra da koliler haline getiririz ve ailelere dağıtırız. Bunun şöyle bir mahsuru vardı. Belki de dağıttığımız malzemelerden elinde bulunan vatandaş ikinci kere fazladan o malzemeye sahip oluyordu. Ama ihtiyacı başka şeydi, bunu alamıyordu. Şimdi genellikle arkadaşlarımız kendi yörelerindeki bir marketle anlaşıyorlar. Hediye çeki olarak dağıtıyorlar. 300 liralık, 500 liralık, 700 liralık, 1000 liralık bu hediye çeklerini vatandaşa dağıttıklarında vatandaş gidiyor, o anlaşmalı olan yerlerden, firmalardan ihtiyaçlarını temin ediyor. Bana göre de son derece sağlıklı bir şey oluyor bu. Bunun yanı sıra sadece yardım çekleriyle işi bırakmıyoruz. Ramazan'ın o manevi havasına, atmosferine uygun biçimde geceleri değerlendirmelerini rica ediyoruz arkadaşlarımızdan. Ramazan akşamlarında yapılabilecek olan faaliyetler her neyse onları yapmalarını istiyoruz. Konuşmalar var, tasavvuf musiki dinletileri var, paneller var, gençler için başka türlü etkinlikler var. Onların hepsini arkadaşlarımız yapmak için şu anda sıkça program yapıyorlar. Biz de takip ediyoruz zaten onları. Ve kendilerinin de özellikle Ramazan akşamında başkanlarımızın o atmosfere uygun şekilde davranmalarını istiyoruz. Tabii her sofrada bazen misafir olduğunuzda istemediğiniz bir manzarayla da karşılaşabiliyorsunuz. Belki de ev sahipliğinin gereği olarak insanlar elinde ne varsa o masaya dökmeye çalışıyorlar, koymaya çalışıyorlar. Bundan rahatsız olsanız da bir şey diyemiyorsunuz. Biz arkadaşlarımıza, belediye başkanlarımıza böyle bir ortamda asla bulunmamalarını istiyoruz. Lüks otellerde veyahut da o zengin görüntülü biraz müsriflik olarak adlandırabileceğimiz, israf olarak adlandırabileceğimiz sofralara asla oturmamalarını tembih ediyoruz. Bunu yaparken emin olun inancımızın bir parçası olarak bunu söylüyoruz. Daha çok dar gelirli, muhtaç olan insanların yanında olmalarını istiyoruz. Bunu Türkiye'de ilk önce Cumhurbaşkanımız başlattı.
Bizler de bütün AK Partili belediyeci arkadaşlarımıza bunu söylüyoruz. Her akşam bir başka sofrada mutlaka olun. Eşinizle birlikte gidin, dostlarınızla birlikte gidin. Gittiğiniz zaman özel olarak aileyi seçin. Onların ihtiyaçlarını tespit edin. Ve onların da sonunda yanında olun. Sadece bir iftar yapıp ayrılmayın oradan. Onların da ihtiyaçları varsa gidermek açısından her türlü desteği verin, telefonlarınızı verin, irtibatı devam ettirin istiyoruz. Bizim belediyecilik anlayışımızın temelinde halkın yanında olmak, onlarla birlikte olmak, onların derdine derman olmak gibi bir anlayış var. O yüzden de Ramazan'ı biz çok daha faal ve yoğun olarak geçireceğiz inşallah. Vatandaşın ihtiyaçlarını çözecek şekilde davranalım, onlarla beraber olalım, onların ihtiyaçlarını tespit edelim ve ona göre bir belediyecilik anlayışı şekillendirelim diye ihtar ediyoruz arkadaşlarımıza.